Kanun pilili etek, pilikaşeli etek, A pilili etek, bir sürü söz söyleniyor. Bu piliyi böyle kapatırsanız pilikaşe olur. Tam ters görüntüsü de kanun pilidir bunun. Yani tersinden görüntüsünde kullanabilirsiniz, yüzünden görüntüsünde kullanabilirsiniz. Kanun pili olarak kullanabilirsiniz. Sahte cep kapaklı mini etek, yani cep yok, sadece cep kapakları var. Şunu da diktik biz atölyemizde. Hatta e, bebek bekleyen bir kursiyerimize yap, yapıyoruz şu an. Ama tatil geldiği için yarıda kaldı. Pilili klasik tenis eteği. Üstü korsajlı. Gördüğünüz gibi altı pilili. Şuradaki korsajı da rahatlıkla kendinizin bel ve kalça ölçüsüne uydurabilirsiniz. Şöyle şuradan girin, girerek eşit olarak ve şuradan girerek eşit olarak işte yapabilirsiniz. Dikilmiş